Koştun durdun vardın, işte karşında vardın. Hiç hesapta yoktum deme, korkuttum mu pardon. Koştun durdun vardın, işte karşında vardın. Hiç hesapta yoktum deme, korkuttum mu pardon. Ortama yeni geldim, saklanmıştım senelerce. Gözümü uyku tutmaz, uyumadım gecelerce. Kabusun olmak için çalıştım hep günlerce. Dünyama girişene yaşatırım kötü gece. Kimse yenemez Warden'ı, al gardını, dene şansını, göster bana. Körüm ama ses yok, yakın geliyor bana kim varsa etrafımda. Ne terine giysem bile tek atarım, hiç acımam bak anında. Yol yordam yok, kara kafa dalarım saldırırsan tahta sopayla. Minecraft oyuncusu, hazır mısın gücüme? Karanlık zırhım benim, işlemez bedenime. Dünyanın en dibinde sessizce